Selam, ne yaptınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün sizlere ilk defa son zamanlarda aldığım kozmetik ürünlerini paylaşıyor olacağım. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Bu buruş buruş gratis poşetine koydum hepsini. Çünkü yani gerçekten <laughs> hepsinin poşetini saklamak istemedim. Bazıları Sephora'dan, bazıları Boyner'den, bazıları Watsons'tan, bazıları da gratisten ama şimdi sizlerle incelemeye başlayabiliriz. İlk olarak elime Clinique'in Moisture Surge'ü geldi. Bunu ben küçük boy aldım bilerek. 15 ml'lik olanını aldım. Çünkü yani kullanacağım zaman eğer beğenmezsem büyük paket nemlendirici almak çok mantıksızdı bu Clinique markası için. Çünkü uygun fiyatlı bir marka değil biliyorsunuz ki. Şöyle küçük boy tatlış bir şey aldım. Bunu çok övdüler. Gerçekten hani TikTok'ta da görüyorum, YouTube'da da görüyorum. Çok fazla öven var. Çok beğenenler var. Çok nefret edenler var. Bakalım ben hangi kategoride olacağım. Yakın zamanda nemlendiricim bitecek. Buna başlarım. Ardından bir eyeliner'ımız var. Bu Beaulis'in Glide It, yani yeşilli olanından. Bu ama Dark Berry rengi. Birazcık farklı eyelinerlar çekmek istiyorum gözüme. Biraz daha renkli eyelinerlar çekmek istiyorum. Özellikle de böyle gold bir farla böyle renkli eyelinerlara bayılıyorum. Kaldı ki bugün de yüzümde biraz öyle bir look var <laughs> aslında ama göremiyor olabilirsiniz. Bu eyeliner'ı seveceğimi düşünüyorum. Henüz açmadım. Bu ikisini de henüz açmadım. Ardından bir allık aldım yine Clinique'den. Clinique'in gerçekten ürünlerine yavaş yavaş böyle bir mlem olmaya başladım. Gerçi Clinique'in zaten ürünlerini az çok kullanıyoruz, biliyoruz. Yani ait olduğu çok fazla aile var. Bu neydi? Hemen bakıyoruz. Cheek Pop'lardan Blush Pop diye de geçiyor. Black Honey Pop. Şöyle bir rengi var. Bunu da henüz açmadım. Çünkü elimde çok fazla kullanmadığım ve hani açık olan allık var. O yüzden açmak ve hani tarihini başlatmak istemedim. Çok güzel bir rengi var. Yani böyle bir renk benim koleksiyonumda yoktu ve olmasını deli gibi istedim. Ayrıca çok güzel görünüyor deseni falan. TikTok kullanmak <laughs> bana çok iyi yaramadı galiba. Çok fazla kozmetik alışverişi yapmaya başladım TikTok kullandıktan sonra. Çünkü algoritmam öyle bir şey ki sadece köpek videoları, makyaj ve cilt bakımı videoları karşıma çıkıyor. <laughs> O yüzden ya köpek sahipleneceğim ya da makyaj satın alacağım. Makyaj satın almayı tercih ediyorum şu anlık ve hayat çok zor benim için. Bir tane gratisten almış olduğum ürün var. Bunların tanesi, ikincisi 1 TL indirimine falan girmişti. O yüzden iki tane kaptım. Bu rolonlar doğal, yani alkolsüz, çok iyi oldukları söyleniyor. Ben bunları kullandım. Hatta şu elemanı spesifik olarak kullandım ama hiç hatırlamıyorum. Muhtemelen hatırlamadığıma göre ya çok kötüydü ya da çok ortalamaydı ama hani toplam ikisini 40 TL'ye falan aldım herhalde. O yüzden hani yine de deodorant kullanılır gibi düşünüyorum. Özellikle de kışın ben neredeyse hiç terlemediğim için hani deodorantı da öyle hadi yerine gelsin, adet yerini bulsun diye <laughs> sürüyorum. O yüzden Yani beni idare eder. Ardından bu Lash Sensational Maybelline Sky High aldım. Maskarasını aldım. Bunu önermeyen kimse kalmadı. Yakın arkadaş çevremdeki tüm kızlar buna bayılıyorlar. Böyle dümdüz olanı, düz versiyonu herkes tarafından çok sevildiği için ben de bir şans vermek istedim. Bunu bu arada 2023'te aldım. 2024'te almadım. Hatta buradaki çoğu şeyi 2024'te almadım. Sadece iki tane makyaj malzemesini 2024'te aldım. 2023'te aldığım için biraz daha uygun fiyata geldi. Güzel oldu yani, fena olmadı. Bir tane kolonya <laughs> var. Diğeri de iki taneydi bunlar. Diğerini açtım, şu an kullanıyorum. Keşke iki tane almasaydım. Be Beauty'nin bu vanilyalı kolonyası çok kötü. Yani çok sentetik bir vanilya kokuyor. Ve ben genelde makyaj malzemelerimi tekrar sıkıştırmak için kullandığım için bu tarz hani kokusu sentetik sentetik olan ürünler benim çok başımı ağrıtıyor. Bu da öyle yaptı. Artık hani gelen <laughs> misafirlere elini sıksın diye, eline sıksın diye yalvaracağız gibi görünüyor. İki eyeliner daha göstereceğim. Bir tanesi yine Beaulis'in bu Drag It allık diyecektim. Eyelinerlarının mavi olanı işte, yani dümdüz. Bu ama bu arada kahverengi. Renk olarak kahverengi. Kahverengi eyeliner. Niye allık diyesim geliyor sürekli. Kahverengi eyeliner benim gözümde çok iyi çalışıyor. Ela gözlü olduğum için hani kahverengi bir tık daha doğal gösteriyor gözüme ve bir tık daha az uğraşılmış duruyor. Siyahta böyle long diye bir eyeliner gördüğüm için siyah eyeliner'ı artık çok tercih etmemeye başladım. Kahverengi eyeliner olarak bence Beaulis iyi. Bu arada ben bu markanın eyelinerlarını çok seviyorum. Genelde herkes böyle sövüyor bu eyelinerları. Hiç kimse <laughs> beğenmiyor ama bence güzel ya. Nesini kötü buldunuz? Yani bence çünkü bir eyeliner'dan ne isterseniz karşılıyor. Tamam, birazcık çabuk kuruyor ama yani bir eyeliner'ın, ben hatırlıyorum yani NYX'ten de aldığım eyeliner öyleydi. Balm'dan da aldığım öyleydi. Hani ömrü zaten 7-8 ay. Bunu 7-8 ay içinde kullandınız kullandınız. Sonra kuruyor zaten. Yani Beaulis'e orada bir bok atmanın bence bir lüzumu yok kızlarım. <laughs> Lütfen yapmayın öyle şeyler. Beaulis markasının çoğu ürününü ben de dandik buluyorum, kalitesiz buluyorum ama bazı ürünleri de iyi şimdi, hakkını mı yiyelim boş yere. Bir tane Liked markasının bu Luna eyeliner'ını aldım. Bu böyle simli bir eyeliner. Hatta elimde bir gösterebilirsem size fıtı fıtı. Şu an gözümde de var da gözümdekini görebileceğinizi hiç düşünmüyorum. Şöyle simlicene bir eyeliner. Bunu sürdüğünüz zaman gözünüzde belli oluyor. Evet ama ben bunu işe <laughs> giderken sürme gafletinde bulunmuştum. Parça pinçik oldu gözümde. Yani sim gözüme kaçıyor, ağlıyorum, hafif siliyorum, ıslak mendille siliyorum, yine kalıyor. Yani kötü bir ürün. Bence herkes bunu çok övdü TikTok'ta yine. Bunun tüm renk skalasını çok övdü TikTok'ta insanlar. Bence o kadar iyi değil. Bence o kadar bir beklentiniz olmamalı buna dair. Hani alınır mı? Böyle şeyleri seviyorsanız hani eyeliner olarak ne bileyim kahverengi eyeliner istemiyorum, siyah eyeliner istemiyorum, biraz daha iddialı olmak istiyorum diyorsanız alınabilir. Ama ben almalı mıydım?
Almamalıydım yani. Benim ihtiyacım yoktu. Bir tane NYX'in şu Blur Tint'ini aldım. Bu Blur Tint'ini gerçekten çok <laughs> övenler ve çok yerenler vardı. Ben öveceklerden olacağımı düşünüyorum. Artık fondötenim bitti. Yani daha doğrusu elimde olan fondöteni şu an declutter eyledim. O yüzden şu an açılmış hiçbir fondötenim yok. Ve bu belki açılmak için güzel bir ürün olabilir diye düşünüyorum. Cilt tonumla bence yakın. Yani boğazımla bakarsanız bayağı bir yakın. Yüzümle bakarsanız olmayabilir. Project Pan ürünümü bitirmeye çalışıyorum. Birazcık açık kalıyor gördüğünüz gibi rengi bana. Hatta biraz değil, bayağı bir. Ama bitirmek için değer. Bunu açmayı düşünüyorum ama önceden aldığım ürünler de bayatlamaya devam ediyor. Ama bunu da çok merak ediyorum. Muhtemelen bunu açacağım. Üzgünüm. 2024'te aldığım iki tane ürünü göstereceğim. İkisi de bu arada lip tint. Ben lip tintleri şeyle tanıdım. YSL'in lip tatuaj stainleriyle tanıdım. O yüzden hani benim için daha iyi bir stain, lip stain olabilir mi, lip tint olabilir mi bilmiyorum. Ama denemek istedim ve bir tane şu herkesin çokça övdüğü veya işte sürekli karşıma çıkan Flormar'ın Lip Stain, Water Lip Stain olanını aldım. Yani bu birazcık pembeymiş. Şöyle baktığınız zaman bayağı bir fark ediyor. Yani pes pembe, cennet mahallesi pembesi. Ben bunun TikTok'ta bu arada kısa bir deneme videosunu çektim. Beklentim tamamen şu renkteki gibi böyle kan kırmızısı bir tint olmasıydı. Fakat pes pembe bir tint çıktı. O yüzden bunu çok sevemedim açıkçası. Üzülerek söylüyorum. Yani 003 Girl Gang olanını almıştım. Yani bunu almamsam daha iyi olurmuş. Bir tane daha rengi var, 002. Ona da bir mlemleniyorum ama hani gerek de yok çok fazla lip stain'e. Çünkü çok lip tintim, lipstick'im, işte ne bileyim farklı farklı bir sürü rujum var. O yüzden bence gerek yok tekrardan başka bir rengini daha denemeye. O yüzden aldık. Kullanırım. Hani çok azıcık sürünce pıt pıt yapınca bir tık daha gideri oluyor ama hani bir daha alır mıyım? Almam muhtemelen. Bir de Beaulis'in <laughs> bu videoya Beaulis sponsor olmuş değil mi? Gerçi iki tane ürününü gösterdim. Üçüncü olacak bu. Çok da sponsorlu bir durum yok ama yine de olsun. Drop It Lip Stain'ini, Lip Tint'ini aldım. Bu hem lip and cheek diye geçiyor. Hem dudağınıza hem yanağınıza sürebiliyorsunuz ve bu yüzünüzün pH'ına göre renk değiştiriyor. Yani Black Honey gibi herkeste farklı duracağı iddia edilen bir stain. Bence öyle bir şey yok. <laughs> Yani bence pH'e göre değişmiyor. Bence dümdüz hani artık havayla mı temas edince bilmiyorum. Bence havayla falan temas edince rengini alıyor. Çünkü aplikatöründe hafif hafif bir pembelikler oluşmaya başladı bile. Ama yani şaşırtıcı bir şekilde şu ikisini kıyasladığımızda ben Beaulis'i tercih ederim. <laughs> Çünkü gerçekten hani benim cilt tipime veya cilt tenimin rengine diyeyim daha uygun bir renk. Ve Yapı olarak da şaşırtıcı bir şekilde Beaulis tekledi. Nasıl tekledi? Şöyle, yani çok kolay çıkartabiliyorsunuz ama siz çıkartmak istemediğiniz sürece o dudağınızda kalıyor. Çizgilere asla dolmuyor. Parlatıcı yapıda olduğu için biraz daha böyle hani doğal ve hafif böyle ıslak bir bitiş sağlıyor. Flormar'ın öyle değil. Flormar'ın dudak çizgilerine dolma problemi var ve istediğiniz zaman asla çıkaramıyorsunuz. Tamam, dudakta bu bir problem değil, çıkmasın. Hani yağlı bir şey yersiniz. Yağlı bir temizleyiciyle temizlersiniz, halledersiniz. Ama yanakta sizi kahır edebilir. O yüzden hani Beaulis tekledi. Gerçi Beaulis'in de yanağa sürülmesi bence mantıklı değil. Neden değil? Çünkü yani parlatıcı yapıda olan bir şey. Yani parlatıcı yapıda olan bir şeyi yanağına sürüyorsun. Hafif böyle hani lip gloss <laughs> sürüyormuşsunuz gibi düşünün yanağınıza. Hani o kadar ıslak ıslak veya o kadar yapışkan bir yapısı yok bu arada kesinlikle ama ben hani bu ikisini de açıkçası yanağıma sürmem. Dudağımdan devam ederim deyip sonra da yanağıma sürüp çok beğenip o şekilde devam edersem de Allah beni kahredecek gibi bir hissiyatım var. Aldığım kozmetik ürünleri bu şekildeydi. Zaten çoğunu dediğim gibi 2023'te aldım. Artık devamını almayı çok düşünmüyorum. Çünkü zaten her kategoriden beni yeterince idare edebilecek diyeyim makyaj malzemem var. Sadece böyle bir gaza geldim. 2024 başlangıcı, 2023 sonu hani zamlar falan gelecek diye birazcık böyle ihtiyaç alışverişi oldu. Özellikle de hani gerçekten çok çok ihtiyacım olduğunu düşündüğüm şu iki eleman vardı mesela. Bunlar iyi oldu. Ya da işte Maybelline'in Sky High maskarası iyi oldu. Eyeliner'ım komple bitmişti ve eyeliner olarak farları kullanmayı düşünüyordum. Fakat <laughs> farlar bazen yüzümde silikleşmeye veya akmaya başladı eyeliner olarak kullandığımda. O yüzden saldım. Hani normal eyeliner aldım falan. Ama kesinlikle ve kesinlikle 2024 hedeflerime uymaya devam edeceğim. Onu da buradan veya şuradan izleyebilirsiniz. O hedeflerime uymaya devam ederek güzel bir iş çıkaracağımı düşünüyorum. Bakalım bu ürünlerden hangilerini Project Pan'de yakın zamanda göreceksiniz. Bence yakın zamanda göreceğiniz iki ürün var burada en azından. Neyse, tekrardan vaktiniz için teşekkürler. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.